Değerli dava arkadaşlarım, salgının başından bu yana virüse en yoğun biçimde maruz kalmalarına rağmen canla başla çalışan sağlık çalışanlarımız var. Onlar biz sağlıklı kalabilelim diye hayatlarını ortaya koyuyorlar. İşte o nedenle bu hafta milletin kürsüsünde söz cefakar sağlık çalışanlarımızda olacak. Canları pahasına virüsle mücadele ederken iktidarın görmezden gelmeye cüret ettiği sağlık çalışanlarımızın sesini bugün burada tüm Türkiye duyacak. Şimdi sözü ve kürsüyü bir hemşire kardeşimize Hazal Ulaş'a bırakıyorum. Buyur Hazal kızım, kürsü senindir.
İYİ Parti'nin çok kıymetli Genel Başkanı Sayın Meral Akşener, değerli milletvekilleri ve kıymetli izleyiciler, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle belirtmek isterim ki derdimizi bile bizzat dinlemeniz çok değerliyken bununla yetinmeyip kürsünüzü bize devrederek sesimizi duyurduğunuz için teşekkürü tüm meslektaşlarım adına borç bilirim. Teşekkür ederiz Genel Başkanım. Ben Hazal Uğraş. Özel bir sektörde hemşirelik yapmaktayım. Burada bulunma amacım bir sağlık çalışanı olarak mesleğimin ve meslektaşlarımın yaşadıkları maddi manevi problemleri kamuoyunun bilgisine sunmaktır. Maalesef tüm dünya ülkeleri gibi ülkemizde çok zor bir dönemden geçmektedir. Salgına karşı en büyük mücadeleyi de malumunuz olduğu gibi biz sağlık çalışanları vermekteyiz. Tabii ki bütün sağlık çalışanları mesleklerinin kutsallıklarının idrakiyle görevlerini yerine getirmektedirler. Ancak Sayın Sağlık Bakanı yaptığı açıklamada yirmi dokuz bin sekiz yüz altmış beş sağlık çalışanının kovid on dokuza yakalandığını ve maalesef bunlardan da yüz beş sağlık çalışanımızın hayatını kaybettiğini ifade etmişlerdir. Bunun en önemli sebeplerinden birisi de salgının başlamasından bu yana yedi ay olmasına rağmen hala yetersiz koruyucu donanımlarımızın olmamasıdır. Özellikle Covid servisinde çalışan sağlık personelleri kendilerini bu virüse karşı koruyacak materyallerin çoğundan yoksundur. Buna rağmen sağlık, sağlık çalışanlarına hastalık bulgusu olmasa dahi periyodik olarak P C R ve antikor testlerinin uygulanması gerekirken bunun eksikliği sebebiyle yakın çevrelerine de bulaş riski oluşturmaktadırlar.
Sağlık çalışanları bu sebeplerden ötürü sevdiklerinin yanına yaklaşamadan günler, haftalar ve hatta aylar geçirmek zorunda kalmışlardır. Vakaların artması ile birlikte birçok sağlık kurumunun adeta pandemi hastanesine döndüğü bu günlerde yoğun ve yorucu nöbetler tutmaktayız. Sağlık ordumuz sayı olarak bu salgın ile baş edebilme yeterliliğine sahip olsa da iş gücümüzün verimli kullanılmaması hepimizi çok derinden yormuştur. Sağlık çalışanları hem fiziksel hem de psikolojik olarak çöküntü içerisindedir. Sağlık Bakanlığı açıkladığı genelgede sağlık çalışanlarına yönelik ek ödeme yapacağı duyurması sağlık çalışanlarına moral olmuştur. Maalesef bu ek ödemelerde de ciddi adaletsizliklerin olması hepimizi çok üzmüştür. Hastanelerde çalışan tüm personelin hastane girişindeki özel güvenlikten sözleşmeli sekreteri, hemşireden hekime kadar hepimizin virüsle karşı karşıya olduğu unutulmamalıdır. Virüs, meslek ya da gelir seviyesi dikkate almadan onunla temasta bulunan herkese bulaşmaktadır. Bu yüzden her çalışanı kapsayan, yaşadıkları zorluklara değecek miktarda ek ödeme sistemi hazırlanmalıdır. Bunların yanı sıra birçok ülkede uluslararası kuruluşlarda meslektaşlarımızın gördüğü zararların tazmininde hukuki kolaylık sağlanması için kovid on dokuz hastalığının meslek hastalığı olarak kabul edilmiştir. Maalesef ülkemizde Sosyal Güvenlik Kurumu kovid on dokuzun sağlık çalışanlarında meslek hastalığı sayılması için gereken adımları atmamıştır. Salgının ilk döneminden sonra ek- ekonomik etkilerinin azaltılması amacıyla alınan kararlar ne yazık ki vakaların artmasına yeniden sebep olmuştur. Sürecin daha da uzaması hem toplum sağlığını hem de sağlık çalışanlarını olumsuz yönde etkilemiştir. Bizlerin en büyük isteği bu süreçte alınacak kararların salgını en kısa sürede bitirmeye yönelik olmasıdır. Bununla beraber feraseti yüksek Türk milletinden de beklentimiz salgınla ilgili belirtilen önlemlere harfiyen uymaları ve bizlere bu konuda destek olmalarıdır. Son olarak utanarak ve sıkılarak dile getireceğim bir konu daha var. Sağlık çalışanlarına şiddet. Bizler önce bireyin, sonra toplumun sağlığı için canımızı dişimize takarken yurdun dört bir yanından meslektaşlarımıza karşı olan şiddet haberlerini duymaktayız. İnanın moralimizi, çalışma arzumuzu bundan başka hiçbir şey bu kadar yıkamaz. Eğer meslektaşlarımız bir kapının arkasında saldırganlardan korunmak zorunda kalıyorsa, bizim bu mücadeleyi vermemizin ne anlamı kalır ki? Bu yüzden sağlıkta şiddet ile ilgili yasal düzenlemelerin bir an önce Yüce Meclisimizde görüşülmesini talep etmekteyiz. Saygılarımı sunarım.